Buradaki tek kriter kargonun gizliliği. Müşterinin harici kimse o kargonun içerisinde ne olduğunu bilmeyecek. Tek kriterimiz bu. Mesela buradan şimdi bir eve gideceğiz. Oradan da farklı bir yere sipariş bırakacağız. Yani bugün iki siparişimiz var bu şehir içerisinde.
Ya ben yabancı değilim ya. Ah, ah. Öyle vurma. Öyle vurma ne olursun. Lan lan anam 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 anam.
Müsait değil herhalde. Biz daha sonra geliriz. Diğer müşteriye geçelim. Ali Hanım.
Kardeşim ben.
Ee, bir ayakkabı sipariş etmişti de kendisi buradaysa teslim edecektim de.
Ben alayım.
Ee, yok kendisine versem daha iyi olur.
O zaman eşini çağırayım bir saniye. Enişte bakar mısın be?
Ya eşi neyse.
Geldim.
Ne bu, stiletto mu?
Yok ya ayakkabı.
Buyurun.
Merhabalar. Ali Hanım'ın bir ayakkabı siparişi vardı, onu getirdim.
Komşuya git de oğlum, annen çağırsana.
Hadi bir zahmet şey yaparsan.
Ne bu, babet mi?
Yok ya ayakkabı.
Komşu, benim adamımı göndersene ya.
Valla benim hanım alt kata kadar indiler. Hayırdır, durum nedir?
Ya ayakkabısı mı ne gelmiş kargoyla, bize vermedi, kendisi alacakmış.
Markası ne bunun, silikon mu?
Yok ya ayakkabı.
Oğlum, abini aşağı indirsene.
He gelmiş.
Kendisine ver.
Oğlum nasıl ayakkabı lan? Diğer çift nerede mi?